Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomda sizlere Steam sunucularıyla iletişim kurulurken bir sorun meydana geldi hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar, çözümlerimize geçmeden önce genel bir sorun olabilir. Onu bir kontrol edin. Herkes de eğer oluyorsa zaten çözümlerimiz işe yaramayacaktır. Ama sadece sizde ise şimdi çözümlerimize geçelim. Yapacağınız ilk işlem tabii ki hatamızdan bir çıkalım. Steam'i kapatmak olacak. Hemen görev yöneticisine gelin. Görev yöneticisinden kapatalım ki daha sağlıklı olacak. Hemen şöyle S'ye basıyoruz. S'ye bastık. Buradan Steam 32 biti kapatıyorsunuz arkadaşlar. Zaten 32 biti kapattığınızda diğerleri de kapanacaktır. Şu şekilde S'ye basarak kontrol edin. Bakın basıyoruz S'ye. Steam'le alakalı hiçbir şey açık değil gördüğünüz gibi. Tekrardan bu saatten sonra Steam'e girmeye çalışın. Bakalım açılacak mı? Eğer açılmıyorsa gidin modeminize reset'in arkadaşlar. Modeminizin yanına gidiyorsunuz. Kapatın modemi, fişini çekin. Bir 5-10 dakika bekledikten sonra tekrardan fişe takıp modemi çalıştırın arkadaşlar. Ve Steam'e giriş yapmaya çalışıyoruz. Bu da işe yaramadıysa DNS deneyebilirsiniz veya VPN'le Steam'e girmeye çalışabilirsiniz arkadaşlar. Çözümlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın.